Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Çanakkale Ayvacık'tan seslenmekteyiz. Ayvacık'ta Balabanlı köyünde Bergos Konuk Evi'nin misafirleriyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Metin Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Metin Bey, sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgiler almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Metin Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verirsiniz efendim?
Teşekkür ederim. İsmim Metin, soyadım Arıburnu. Ee,
Aslen
aslen buralıyım. Korubaşı köyü şu anki ismiyle Korubaşı köyündenim. Ee, eski ismi yine e, antik ismiyle başlarsak Bergos, daha sonra Bergos ve Bergaz olarak e, devam etti, değişti.
değişti.
Şimdi de Korubaşı olarak e, söyleniyor. Yörenin ismi eski ismiyle Bergos bölgesi, yeni ismiyle de Kırankolu olarak söylenir.
Kırankolu bölgesi olarak geçiyor.
Ee, bizim bulunduğumuz konum Asos Yarımadası'nda, e, Türkiye'nin en batısına e, yakın Babakale'ye yakın bir bölgedeyiz. E, güneyimizde Midilli Adası var. Kuzeybatıya doğru giderseniz Bozcaada var. Aşağı yukarı orta noktada bir yerdeyiz.
Midilli karşımızda,
Midilli karşımızda.
medeniyetler, toprakların yedi medeniyetin üzerine kurulan bir alandayız açıkçası.
Doğru.
Gün batımını en iyi izlenebilecek bir alandayız.
Doğru.
Harikulade oksijenin bol olduğu denizde birebir bir manzaranın içerisindeyiz. Ve sizler aslen buranın doğumlusunuz.
Evet.
Ve sektöre giriş tarihiniz efendim, ilk işletmeciliğe başladığınız tarih
iki bin dokuz yılında başladık. Ee, o tarihten sonra da devam ediyoruz.
iki bin dokuz yılına kadar aslında kendinize ait bir konuttu.
Evet, burası, burası doğru.
Daha sonra geliştirerek misafirlerimizi açtınız. Turizm amaçlı gelen değerli misafirlerimizi burada ağırlamaktasınız. Burada verdiğimiz hizmetler nelerdir efendim?
Burada bir konaklama hizmeti veriyoruz. Bir de restoranımız var. Konaklama hizmetlerinde e, odalarımız e, tertemiz. E, misafirlerin rahat konaklayabileceği şekilde düzenledik. Restoranımızda da Ege mutfağı ağırlıklı. Ana yemeğimiz balık olmak üzere o balığın etrafında Ege mezeleriyle donatıp güzel bir lezzet sunuyoruz. O lezzetlerin e, ekmeğini örneğin biz yapıyoruz. Peynir zaten bölgenin peyniri, ezine peyniri. Zeytinyağı kendi tarlamızdan, kendi zeytinlerimizden. E, Çanakkale'nin domatesini söylemeye gerek yok. O domatesten salça yapıyoruz. Dolayısıyla e, kendi ürünlerimizi sunarak e, konuklarımıza çok güzel lezzetler tattırmak istiyoruz.
Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
Burası bin beş yüz metrekare üzerinde e, bulunan bir arazi. Denize sıfır yalı tarzındayız.
Hı hı.
Bunun yüz otuz metrekaresi kapalı alan.
Bu alanda
Kaç odayla hizmet vermektesiniz ve bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz Metin Bey burada?
toplamda yedi odamız var. Bir çırpıda yaklaşık yirmi konuk e, misafir edebiliyoruz.
yirmi kişiye aynı anda hizmet verebiliyorsunuz.
Hizmet verebiliyoruz.
Gerek odalarımızda konaklamayla gerek restoran bölümümüzde yirmi kişiye aynı anda hizmet vermek için siz de kabul edersiniz ki uzman bir de kadro gerekli. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
beş kişilik bir kadromuz var. Ama evet, evet.
Uzun yıllar bu işe emek vermiş, gerçekten işinin ehli dostlarımızdan oluşan beş kişilikte bir ekiple çalışmaktasınız. Metin Bey, size gelen değerli misafirler genelde nerelerden gelirler efendim?
Ağırlıklı olarak İstanbul ve Bursa, İzmir'den bir miktar gelen oluyor. Ama bunun yanı sıra yurt dışından gelen konuklarımız da var. Özellikle Avrupa'dan konuklarımızı da ağırlıyoruz.
Ağırlığın İstanbul, Bursa, İzmir gibi büyük kentlerden çoğunluğun oluşturduğu ancak Türkiye'nin birçok noktasından hatta yurt dışından da gelen değerli misafirlerimizi burada ağırlamaktasınız.
Evet. Evet.
Ve onlara birbirinden kaliteli ürünlerle de hizmet veriyorsunuz konaklamanın yanı sıra.
Doğru.
Biraz evvel kendiniz ifade ettiniz ama ben yine de sormak istiyorum. Bu ürünler genelde nerelerden temin edilir? Alırken nelere dikkat ediyoruz?
Ekmeğin buğdayını yöreden temin ediyoruz. Etlerimiz zaten Ayvacık'ın eti İstanbul'da ünlendi.
Hı hı.
O e, kırda yetişen e, hayvanların ürünleri. E, sütümüz zaten öyle orada da.
Balığı elimizi uzatıp alıyoruz zaten.
Balığı e, limanın içindeyiz.
Hı hı.
Balıkçılarımız e, karşıdan geldiklerini haber verirler.
Her sabah taze.
E, taze taze oradan alırız. E, bunları da doğrudan konuklara sunuyoruz. Taze ürünleri.
Şimdi efendim bugüne kadar burada vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmetinizde sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firmalarda bulunmakta. Değerli müşterilerinizin sizi seçme, sizi tercih etme sebepleri sizce nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir efendim?
Bizim e, kalitemiz, belli bir kalitemiz var. Onu o, oturtuyoruz, hatta geliştiriyoruz. E, kışın ölü e, dönemlerde örneğin Bozcaada'da kurs açılıyor, gidiyoruz. Bu dönem e, geçtiğimiz kış sezonu İstanbul'da bir kursu vardı. O kurslara katıldık. Dolayısıyla e, hem önce kendimiz bilgi olarak iyi bir donanıma sahip oluyoruz. O bilgiyi de ürünlerimize aktarıyoruz. Zaten bölgede hazır olan doğal ürünler var. Biz de ne yapıyoruz? Onlara bir şekil veriyoruz. O verdiğimiz lezzet ve şekille beraber sunumlar yapıyoruz.
Yani harikulade bir ortama sahibiz. Her şeyden önce konum olarak fevkalade güzel bir yerdeyiz. Gün batımı harikulade, deniz sıfırımızda, doğal bütün organik ürünlerle yan yana iç içeyiz.
Evet. Evet.
Ve bunları kalifiyeli ehil arkadaşlarımızın ustalığıyla da gelen misafirlerimize aktarınca zaten siz tercih edilme sebebi olarak bunları gösterebiliyorsunuz.
Doğru.
Ve gelen değerli misafirlerimiz burada aldıkları kaliteli hizmetten memnuniyetlerini dostlarıyla da paylaşarak sizlerin müşteri portföyünüzde genişleme sebepleri olmakta. Dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. Biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Var mı bir değişiklik?
Şimdi öncelikle o kaliteyi oturtmamız lazım. O kaliteden ödün vermeden bir e, mesafe almamız e, gerekiyor. O mesafeyi aldıktan sonra ileride farklı şeyler de olabilir.
Neden olmasın diyorsunuz ama öncelikle kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek projeniz.
Neden olmasın? Evet, evet.
Efendim, değerli izleyicilerimizin içerisinde sizinle beraber dile getirmiş olduğumuz bu güzellikleri yaşamak isteyenler olacaktır mutlaka. Size ulaşabilecekleri web adreslerinizi ve telefonlarınızı bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki e, mariburnu at hotmail nokta com e, telefon numarasını da söyleyeyim size. sıfır iki yüz seksen altı alan koduyla yedi yüz yirmi üç kırk iki altmış yedi numaralı telefondan da ulaşabilirler.
Size bu adreslerden ve telefonlardan ulaşılması halinde kendilerine rezervasyon yapıp bu keyifli anları da yaşama imkanı sunabileceğimizi söylüyoruz.
Tabii ki.
Efendim, bugüne kadar sizleri tercih eden değerli misafirlerinize buradan söylemek istediğiniz son bir mesaj var mı?
E, misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Her zaman bekliyoruz. E, yine e, eşlerine, dostlarına söyledikleri zaman onlar zaten o mesajlarla bize geliyorlar. Biz kendimizi o zaman daha mutlu e, hissediyoruz. Daha e, gayretli çalışıyoruz. E, herkese buradan teşekkür ediyorum.
Ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize izin verirseniz sizler adına bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale Ayvacık Balabanlı'dan size seslendiğimizi söylemiştik. İçinde bulunduğumuz mekan Bergos Konuk Evi. Gerçekten fevkalade bir ortam. Birbirinden kaliteli ürünler, son derece kaliteli bir sunumla bu sektörde ağırlanmak için beklenmektesiniz. Bölgeye gelindiğinde mutlak uğranması gereken gözde bir mekan olarak bizler de tavsiye ediyoruz. Zaten gelinip görüldüğünde ve tanışıldığında aslında fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Bütün konuklarımızı her zaman ağırlamaya hazırız. Gelsinler, buyursunlar. Bu güzellikleri de yaşasınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz devam edecek. Çanakkale, Ayvacık, Balabanlı köyünden Bergos Konuk Evi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.